Yeni Vestroia'yı özgürleştirmemizden sonra Kral Zenoel saklandığı yerden çıktı ve Bakugan terminasyon sistemini ortaya çıkardı. Bu bütün Bakuganları yok etmek için tasarlanmış bir makine. Ancak makineye güç vermek için 6 kadim savaşçının enerjilerine ihtiyacı vardı. Kadimler Zenoel'de atlattılar ve güçlerini 6 Bakugan'a transfer ettiler. Bu enerjiler Bakuganların daha güçlü bir halde evrim geçirmesine yol açtı. Bakuganların kaderi bizim elimizde ve riskler çok yüksek. Ama biz savaşmaya hazırız.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları Yeni Vestroia.
Drago ve Helios birçok kez karşılaştılar ve hala bir zafer kazanamadı. Bu utanç verici. Gerçekten utanç verici.
Drago şanslıydı. Hepsi bu. Gücüm ve yeteneklerim çok daha iyi.
Belki ama izleme kaydın tam tersini söylüyor. Sen güçlüsün ama mükemmel çekirdek enerjisini barındırmasına ek olarak Drago özel enerjilerinden birine layık görüldükten sonra gelişti. Sen güçlüsün Helios ama belki de Drago daha güçlüdür.
Saçmalık. Sadece Drago gelişmedi. Edindiğim güç miktarıyla herkesi yenebilirim. Ben mükemmelim.
Aa, mükemmel evrim.
Usta Spectra, bunu bilmelisiniz. Sensörler Vexosların harekete geçtiğini gösteriyor.
Ne?
Efendim, dünyaya doğru gidiyor gibi görünüyorlar. Tahminimce savaşçıların saklandığı yeri buldular ve kalan özellik enerjilerinin peşine düştüler. Onları almakta başarılı olurlarsa onların Bakugan yok etme sistemini çalıştırmasını önleyemeyiz.
Belki bu gerçekten iyi bir şeydir. Mükemmel çekirdek enerjisini ele geçirmemiz için son şansımız. Kendini ispat etmek için bir şans daha istiyordum. Bu o şans Helios. Drago ile son bir savaşa hazır mısın? Ya hep ya hiç.
Drago'yu sonsuza dek yok edeceğim. Buna inanabilirsin.
Bakugan savaşçıları. Ya hep ya hiç. Bu çok kötü. Vexoslar şimdi nerede olduğumuzu biliyor. Her an buraya gelebilirler.
Sakin ol Dan.
Ha?
Onlardan sonsuza kadar saklanamayacağımızı biliyor.
Ama bir savunma planımız yok değil mi?
O halde belki de taktiğimizi değiştirmeliyiz. Saldırıya geçmeli ve ana saraya baskın yapmalıyız.
Ha?
BT sistemini yeni Vestroia'da gördüğümde uzaktan kumandayla yönetiliyor gibi görünüyordu. Zenoheld'in bunu ana saraydan yapmış olması muhtemel arkadaşlar.
Yani özellik enerjilerini korumak yerine dikkatimizi makineyi yok etmeye vermeliyiz. Bunu sevdim. Hadi o BT sistemini yerle bir edelim çocuklar.
Evet, böylece Bakuganları ve yeni Vestroia'yı özgür tutabiliriz.
Bu sefer bizi geride bırakmadığınızdan emin olun.
Evet, katılmak istiyoruz.
Ben de yardım etmek istiyorum. Bana güvenebilirsiniz.
Tamam, hep birlikte gideceğiz.
Harika.
Durun bir dakika. Oraya nasıl gideceğiz?
Ha, ne demek istiyorsun sen?
Hey, Ace çok haklı. Doktor Michael'ın boyut taşıyıcısı sistemi yok edildiğinden beri onu hala yapamadık.
Ve çalışsa bile ana sarayın nerede olduğunu bilmiyoruz. Kesin yerini bilmediğimiz bir binaya nasıl olur da ışınlanırız?
Aa, o halde biz de nerede olduğunu bilen birini buluruz.
İyi ama kim? Sadece Vexoslar sarayın yerini biliyor ve bize bunu söyleyeceklerini hiç sanmıyorum.
Bir yolu olmalı. Ha? Hı. Bunu bilen biri daha var. O da bizim kadar Vexoslardan nefret ediyor. Bize yardım etmesi için onu ikna etmeliyiz.
Hı?
Söylediğin kişi...
Vexosların eski lideri. Spectra.
Ne?
Şaka yapıyorsun. Biraz espri ortamı yumuşatır, öyle değil mi ha?
Ciddi olamazsın Dan.
Ciddiyim.
Ben sana inanamıyorum. Ben Bera'nın taş kafalı olduğunu sanırdım. Sen aklını mı kaçırdın?
Bekle bir saniye. Vexoslar şu anda önümüzdeki en büyük tehdit. Spectra'dan yardım istemek garip gelebilir ama o bizim en iyi seçeneğimiz.
En iyi seçeneğimiz mi?
Bu bir seçenek gibi görünmüyor, öyle değil mi?
Vexoslar gibi Spectra'da saklanıyor. Onunla temas kuramayız.
Bilmiyorum. Hadi bana yardım edin çocuklar. Kimsenin daha iyi bir fikir verdiğini göremiyorum.
Gerek yok.
Ha?
O hiçbirimize güvenmez. Üstelik o benim kardeşim. Ya da en azından eskiden öyleydi.
<laughs> Evet bebeğim. Kendime bir özellik enerjisi daha alacağım. Savaşçılar darbenin nereden geldiğini bile anlamayacak.
Rahatla.
Evet, sakin ol. Kutlama yapmak için henüz çok erken.
Hiç hayal gücünüz yok.
Sensörler boyut taşıyıcısından bir sinyal alıyor.
Peki bu nasıl olabilir? Shadow Probe dünyadaki taşıyıcıyı yok etti.
Sinyal dünyadan gelmiyor efendim. Kaynağı tamamen farklı bir evren gibi görünüyor.
Farklı bir evren mi?
Bence bunu yeniden düşünmelisin Dan. Spectra bizimle neden işbirliği yapmak istesin ki?
Normalde yapmaz ama onu ikna etmek için bir yol bulmalıyım. Aksi takdirde işimiz tamamen biter. Birçok ortak yanımız var.
Bu doğru. İkiniz de güçlü savaşçılarsınız ve hayatlarınızı benzer şekilde geçiriyorsunuz. Ama bir gün biriniz savaşın sonunda hayatta kalamayacak.
Evet, biliyorum.
Siz ikiniz neden söz ediyorsunuz bakalım?
Hiçbir şey.
<laughs> Çok kötü bir yalancısın Dan. Tamam, küçük sırlarınızı saklayın. Bu arada bizimle yemek yemeye gelin.
Heh, tamam, açlıktan ölüyorum. Karnım doyunca daha iyi düşünebilirim.
<laughs> Sen de ben de Dan.
<laughs> Ha?
Dan?
Neler oluyor?
Çocuklar, Dan ortadan kayboldu.
Bunu gördük. Monitörde.
Olamaz bu.
Ne? Neredeyim ben?
Merhaba demek yok mu?
Ha?
Nezaketin nerede kaldı senin? Savaşçıların liderinden daha iyisini beklerdim. Seni öylece getirdiğim için çok üzgünüm ama isteyerek geleceğini düşünmüyordum.
Işınlanmanın acısız olduğuna eminim. Elimden geldiğince nazik oldum.
Gaz, Spectra.
Bizi kaçırmaya cesaretiniz var demek. Ne istiyorsunuz?
Sus! Usta Spectra ile nasıl böyle konuşabilirsin?
Sakin ol. Bunu neden tartışalım? Buraya gelme nedenlerini tartışmalıyız. Yani Drago'daki mükemmel çekirdek enerjisini.
Yani benim olmak üzere olan mükemmel çekirdek enerjisini kastediyor.
Delisene Helios.
Heh, böyle karşılaşmış olmamız gerçekten çok komik. Çünkü biz de zaten sizden bahsediyorduk.
Aa.
Bize ana sarayın yerini göstermeni istiyoruz. Bizi oraya götür ve Zenoheld ve Vexoslara karşı birlikte savaşalım.
Sizinle çalışmak mı? Sen delirdin mi?
Oyalıyorlar çünkü bizimle savaşmaktan çok korkuyorlar.
Sessiz ol Helios. Konuşmasına izin ver.
Ne dedin sen?
Fark ettim mi bilmiyorum ama ben başkalarıyla pek geçinemiyorum. Ve savaşçılar ortak olacağım son kişilerdir.
Mira bana senden bahsetti. Zenoheld'i yok etmek istiyorsun.
Ha, öyle mi? Anladığım kadarıyla bu kız kardeşimin düşündüğünden biraz daha karmaşık bir durum.
Ha?
Benim tek bir amacım var. O da dünyanın önceden görmediği tamamen evrimleşmiş bir yaşayan organizma yaratmak. Hayalim ve görevim mükemmel Bakugan'ı yaratmak.
Ne dedin sen?
Bu doğru. Mükemmel Bakugan kendinden önce gelenlerden çok daha güçlü ve iyi olacak. Ben mükemmel Bakugan olacağım ve hepiniz karşımda eğileceksiniz. Kaderime ulaşmam için yapmam gereken tek şey mükemmel çekirdek enerjisini senden almak Drago.
İşte küçük planımı öğrendin.
O kadar güçlü bir Bakugan var olabilir mi? Sence bu mümkün olabilir mi Drago?
Bilemiyorum. Ama canlıların doğal özellikleriyle oynamak asla iyi sonuçlanmaz. Spectra'nın hareketlerinin sonuçları olacak.
Bir saniye bekler misin? Bahsettiğin o mükemmel canlı sonuç olarak o yine de bir Bakugan olacak değil mi? Bu doğruysa o zaman BT sistemi çalıştırıldığında bu tıpkı diğer Bakuganlar gibi onun içinde ölümcül olacak. Hadi öylece bekleyip bunun olmasına izin veremez. Bu korkunç olur. Bize yardım et. Birlikte Vexosları durdurabiliriz.
Birlikte.
Makul bir fikrin olabilir ama kendimi öylece sana teslim etmeyeceğim. İkimizin de diğerinden istediği şeyler var. Peki neden düello yapmıyoruz?
Bir düello mu?
Helios'a karşı Drago. Kaybedersek seni hemen saraya götüreceğim.
Ha? Gerçekten mi?
Elbette ama kazanırsam o zaman mükemmel çekirdek enerjisini bana vereceksin.
Sen ciddi misin?
Ben...
Sorun ne? Kaybetmekten mi korkuyorsun Drago?
Ne diyorsun Den?
Hadi yapalım diyorum.
Senin işini bitireceğim Helios.
Bunu uzun zamandır bekliyordum Drago.
Bunun için hazırım Helios.
Ben gerçekten o uzay gemisinde mi?
Evet, sanırım öyle.
Ah tanrım, o oradayken burada bir şey yapmadan oturamayız.
Den.
İçeri giriş yolu bulmak zorundayız. Den'in yardıma ihtiyacı olabilir.
Seninleyim.
O halde niye bekliyoruz? Gidelim.
Evet.
Bekleyin çocuklar, durun.
Eldiven, güç vuruşu. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Seni yok etmeye hazırım Drago. O tenekeye ihtiyacımız olmayacak. Drago'yu kendi başıma parçalayacağım.
Deli olma.
Yolumdan çekil Gaz. Bu zafer sadece benim olacak.
Hala övünüyor musun? Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Virus Cross Dragonoid!
Bütün bu anın tadını çıkaracağım. Beni duyuyor musun? Ayağa kalk. Senin işin daha bitmedi. Gülümse.
Olamaz, çok güçlü.
Ben... Bekle. Henüz değil. Benim söylediğini duymadın mı? BT sistemi tamamen çalışırsa o zaman bu bütün Bakuganlar için ölüm demektir. Korkunç gerçeği bildiğin halde orada öyle durup benimle dövüşmeye nasıl devam edebilirsin?
Bu beni ilgilendirmiyor.
Ne?
Şu anda umrumda olan tek şey seni yok etmek, Drago. İşini bitirene kadar huzur bulmayacağım. Şimdi Spectra.
Yetenek etkin. Ragnarok topu.
Aç ağzını.
Yetenek etkin. Süper kalkan.
Topu engelledi.
Bu süper kalkan Pyrus Frost Dragonoid'e özel bir yetenektir. Rakibin yeteneğini sıfırlar ve Dragon'un güç seviyesini 200 artırır.
İşimi bitirdiğini sanabilirsin ama yanılıyorsun.
Geçit kartı açıl. Düz güç.
Neden güç seviyem düştü?
Düz güç savaş alanındaki bütün Bakuganların güç seviyelerini taban seviyeye indiren bir komuta kartıdır. Hadi Helios, Drago'ya merhamet etme sakın.
Güçleri eşit gibi görünüyor.
Anlaşılan Bakuganların hayatta kalma isteği onların sınırsız evrim geçirmelerine ve birbirlerini yıpratmalarına neden oluyor. Ve bu da Helios'un Drago'yu yenmesinin tek yolunun... İlginç.
Pekala, yetenek etkin. Ejder ateşi. Evet, işte bu kadar.
Spectra'nın hayat gücü %10.
Drago, seninle henüz işim bitmedi. Spectra, hadi yeniden savaşalım.
Bilemiyorum Helios. Tekrar kaybedersen...
Kaybetmeyeceğim. Kendi yapımı değiştirdim. Böylece kaybetmeyeceğim şekilde evrimleşeceğim.
Bu doğru.
Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Drago! Bu şimdi burada sona erecek. Yok olmaya hazır ol.
Yetenek etkin! Karartma topu!
Ben en güçlüyüm. Seni öldürmekten ne kadar zevk aldığımı tarif edemem. Tıpkı hissettiğin acıyı tarif edemeyeceğin gibi.
Yetenek etkin! Ejder kalkanı!
Yetenek etkin! Kaos güç topu!
Veda et Drago!
Drago!
<laughs> Sonunda en güçlü olduğumu anladın değil mi? En mükemmel Bakuganım. <laughs>
Bir kez daha erken konuştun. Mükemmel olmaktan çok uzaksın.
Drago!
Bu olamaz.
Diğerlerinin sonsuz gücünün karşısında eğileceğini söylüyorsun. Ama sadece kendin için savaşıyorsan bunu niye yapsınlar? Sen tek değilsin. Savaşacağım. Sadece kendim için değil, bütün Bakuganlar için. Ve yeni Vestroia'yı korumak için her şeyi yapacağım.
Evet dostum.
Hayır.
Bu sen olamazsın. Ben olmam gerekiyor. Anlayamıyorum.
Ben?
Tamam. Yetenek etkin. Maksimum Maxios Ejder.
Spectra'nın hayat enerjisi sıfır.
Buna inanamıyorum. Helios, hayır.
Evet dostum Drago. Başardık.
Drago istediğinde mükemmel çekirdek enerjisini kullanabiliyor. Onu şimdi yok etmemizin tek yolu o enerjiyi almak ve evrim hızını durdurmak. Ama bunu nasıl yapacağız?
Anlaşma anlaşmadır Spectra. Konuş bakalım.
Ah, bu çok acıttı.
Aa, neler oluyor?
Hayır.
Işınlanıyoruz.
Aa!
Yok oldular.
Ama anlamıyorum, biz niye gitmedik? Niye mi? Çünkü bizi geride bıraktılar.
Neredeyiz?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Usta Den.
<laughs>
Spectra.
Neler oluyor hey? Burada neler oluyor böyle?
Sadece 6 kadim savaşçı tarafından özellik enerjisi verilenleri davet ettim. Gaz, boyut taşıyıcısıyla bizi ana saraya ışınlamaya hazır ol.
Tamam.
Ana saraya mı gidiyoruz? Gerçekten mi?
Vay canına, gerçekten başarmışsın Dan.
Ben de bunda rol oynadım.
Harika!
Bana yolu gösterdiğin için teşekkür ederim Denkuso.
Ha?
Her şeyi sana borçluyum dostum.
O neden bahsediyor?
Dan, lütfen çabuk dön.
Senin için geliyoruz Zenoheld. BT sistemini yok edeceğiz.
Spectra, lütfen. Lütfen bir daha evrimleşmeme yardım et. Ne istersen yapacağım. Lütfen.
Tamam, o halde hepimiz şuna bakalım.
Usta Spectra, bu nedir?
Bakugan evriminin yeni metoduna dair biyolojik veriler. Bugün bana bir kaynak tarafından gönderildi. Henüz hepsini incelemeye zamanım olmadı. Ama bu verileri kullanarak Bakuganlardan yeni güçler açığa çıkarabileceğimizi çok iyi biliyorum.
Yeni Bakugan güçleri.
Böyle bilinmeyen bir şeyle ilgilenmek ne kadar heyecan verici, öyle değil mi?
Söz verdiğimiz gibi savaşçıları ana saraya götürdük. Ama oraya vardığımızda Usta Spectra düşmanı Kral Zenoheld'le karşılaştı. Kral olsun veya olmasın kimse Usta Spectra ile karşımda dalga geçemez. Bu yüzden Zenoheld'i bir savaşa davet ettim. Ona terbiyeli olmasını öğretecektim. Bazıları başımdan büyük işe kalkıştığımı düşünebilir. Ama belki siz izleyip karar verebilirsiniz. Bakugan savaş! Usta Spectra'nın şerefine. Ah!